Evet, normalde Orhan Koca gelecekti TürkSat'tan ama kendisinin bir işi çıktı. Onun yerine Samet Haberdar geliyor. Alkışlarınızla yine TürkSat'tan.
Merhabalar, Samet Haberdar. TürkSat'ta 8 yıldır TürkSat'ta çalışıyorum. Elektrik elektronik mühendisi. Veri merkezi projelerinde görev aldım. Aralık ayından beri de Veri Merkezleri Hizmetleri Müdürü olarak görev yapıyorum. Bugün Sayın Genel Müdür Yardımcımızın programı dolayısıyla da sunumu ben gerçekleştireceğim. Sunumumuzun içeriğinde, pardon, özür dilerim. Bölüm 1'de TÜRKSAT, E-Devlet Kapısı, Veri Merkezi ve Siber Güvenlik Çözümleri ve yeni TÜRKSAT Veri Merkezi projesinden bahsedeceğiz. Affedersiniz de bu sunum karışmış olabilir. TÜRKSAT olarak vizyonumuz bilgi servisleri pazarında EMEA'da lideri olmak, misyonumuz ise dünyanın her yerine kesintisiz, güvenilir bilgi servislerini sağlamaktır. Şirketimiz 4 faaliyet alanında hizmet vermektedir. Uydu hizmetleri, bilişim hizmetleri, E-Devlet BT altyapı hizmetleri ve kablo TV ve internet hizmetleridir. Bildiğiniz üzere Türkiye GovTR'nin işletmesi TürkSat'tadır. Sistemler kendi veri merkezlerinde barındırılmaktadır. Bu E-Devlet Kapısı adı altında size bazı istatistiki bilgiler vereceğim. E-Devlet Kapısı toplam kullanıcı sayısı geçen sene, bu sene pardon özür dilerim 67 milyon küsuratını siz görüyorsunuz zaten. Erkek kullanıcı sayısı 34 milyon, kadın kullanıcı sayısı 32 milyon. Toplam hizmet sayısı 8363, toplam giriş sayısı da 22 milyardır. Burada da kamu kurumları üzerinde kamu kurumları sayısı mevcuttur. 205 tane kamu kurumu, 206 tane üniversite, 519 tane belediye, su ve kanalizasyon idare sayısı 30, özel kurum sayısı da 127'dir.
TÜRKSAT Veri Merkezi siber güvenlik çözümlerinden bahsedecek olursak, biz veri merkezlerimizde barındırma hizmeti, bulut bilişim hizmetleri, kurulum danışmanlık ve destek hizmetleri, BT altyapı hizmetlerini vermekteyiz. Fiziksel barındırma hizmetleri olarak kendi sistemlerini kurmak ve yönetmek isteyenler için fiziksel cihazlar kendi veri merkezlerimizde barındırılmaktadır. Sanal sunucu hizmeti olarak bulut bilişim kapsamında IaaS hizmeti sunmaktayız. Veri depolama hizmetleri fiziksel ve sanal ortamlar için veri depolama hizmeti sunulmaktadır. Veri yönetimi hizmeti olarak da platform bağımsız yüksek performanslı PostgreSQL destek hizmeti tamamen kendi personellerimiz tarafından sunulmaktadır. İşletim sistemi Linux ve Windows işletim sistemi kurulum, danışmanlık ve yönetim hizmeti sunmaktayız. Açık kaynaklı uygulamalarda Kubernetes ve Docker gibi açık kaynak uygulamalar için bileşenlerin kurulum, danışmanlık ve yönetim destek hizmetlerini vermekteyiz. Veri merkezi ve FKM kurulum operasyon hizmetleri için veri merkezi, FKM tasarlanması, kurulması, taşınması ve modernizasyonu konularında hizmet verilmektedir. İzleme hizmetlerinde ise BT sistemleri, izleme yazılımları üzerinden monitoring hizmeti sunulmaktadır. TÜRKSAT Bulut Platformu 2025'te devreye almaya çalıştığımız projelerdendir. TÜBİTAK'la işbirliği içerisinde gelişime açık IaaS, PaaS, SaaS hizmetleri, OpenStack tabanlı uygulama marketi için uygun altyapı kullanılan kadar öde özelliği sunularak gerçekleştirilecektir. Siber güvenlik çözümleri olarak da danışmanlık hizmetleri, yönetilen güvenlik hizmetleri, test ve simülasyon hizmetleri, altyapı kurulum hizmetlerimiz mevcuttur. Bazı referanslarımızı buraya koyduk. 2025 yılında TÜRKSAT Veri Merkezi projesini hayata geçirmeyi hedeflemekteyiz. Bu kapsamda veri merkezimizle ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşmak için buradayız. Temel alanı 11.200 metrekare olan 9.500 veri merkezi 1500 metrekarede ofis alanı planlanmaktadır. Ofis binası kapalı alanı 6.800 metrekare, veri merkezi toplam kapalı alanı ise 28.500 metrekare olarak planlanmaktadır. Toplam beyaz alan 6.300 metrekare, 6 sistem odası, 2 HPC High Performance Computing odası, 2 MDA Network alanı düşünülmektedir. <clears throat> 6 adet sistem odası toplamda 1590 kabinet planlanmaktadır. 2 adet HPC odası, veri merkezi toplam kurulu gücü 21 milivolt amper, 500 kilowattlık güneş enerjisi, standartlara uygun bir veri merkezi planlanmaktadır.
Proje bilgileri: kabinet başına 10 kW, kabinet başına güç 40 kW o HPC sistemlerde, soğutma yedeklilik N+1, akü besleme süresi 15 dakika, elektrik yedeklilik 2N, PUE 1.3'ün altında hedeflemekteyiz. Kesinti koruması 2 çarpı 36 saat. Değerli katılımlarınız ve dinlemeniz için teşekkür ederim. Sağ olun.